Geçen gün e, videoları gezerken bir tane bir video gördüm. E, orada imam kıyafeti giymiş camide, muhtemelen cami imamı olabilir. Tabii ki biz ona imam demiyoruz, namaz kıldırgıcı diyoruz da. E, on on beş kişi ya vardı ya yoktu, o civarda bir dinleyeni vardı. Önünde bir kitap ya vardı ya yoktu, tam hatırlamıyorum fakat e, Allah'ın ağzına laf soktu. Yani Allah Musa'ya şöyle dedi, böyle dedi, şöyle yaptı, böyle yaptı, şurayı işaret etti. Söylüyor da söylüyor, söylüyor da söylüyor. Allah'ım konuşuyor, Musa Aleyhisselam cevap veriyor. Allah'ım konuşuyor, Musa Aleyhisselam cevap veriyor. Ve oradaki o kadar insan da çoğu da yaşını başına almıştı. Çıkıp da demiyor ki, utanmaz herif, sen bunları hangi kitaptan okuyorsun? Senin Allah'ın dışında başka bir kitabın mı var? Allah Kur'an'da demiyor mu? Başka kitapları olanlar, başka kitaplardan yapanlar Allah'a şirk koşar. Onların başka kitapları mı var diye ayet var. Sen hangi kitaptan okuyorsun diye adama tek kelimeden yok. Adam da almış karşısına cahilleri Allah'a iftira ediyor. Musa Aleyhisselam'a iftira ediyor. Halbuki iftira ile ilgili ayetlere baktığınız zaman bırakın Allah Subhanahu ve Teala'yı, insanlara dahi iftira etmek çok büyük bir suç olarak, zulüm olarak ele alınmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Bakın Ali İmran yirmi dörde, bakın Nisa yirmiye, bakın Nisa kırk sekize, bakın En'am yirmi bire, hele En'am yirmi birde bizzat Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden veya onun ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kimdir diyor. Hiç şüphesiz o zalimler kurtuluşa eremezler diyor. İşte bunlar zalimdir. Onun için bunlara zalim diyor. Keza yine En'am suresi doksan üçte Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden veya kendisine hiçbir şey vahyolunmamışken bana da vahiy geldi diyen ve Allah'ın indirdiğinin bir benzerini de ben indireceğim diyenden daha zalim kimdir? Sen bu zalimleri ölümün sarsıntıları sırasında meleklerin elleriyle onlara canlarınızı çıkarın. Bugün Allah'a karşı haksız olanı söylediğiniz ve onun ayetlerinden büyüklenerek yüz çevirmenizden dolayı alçaltıcı bir azapla karşılık göreceksiniz dediklerinde bir görsen. Ya. Keza En'am suresi yüz otuz yedide Allah dileseydi bunu yapmazlardı diyor. Sen onlara ve düzmekte oldukları iftiraları bırak diyor. Araf suresi otuz yedinci ayette yine Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden veya ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kimdir diyor. Evet. Yunus suresi on yedinci ayette Allah'a karşı yalan uydurup iftira edenden ve onun ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kimdir diyor. Bakın, Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzen ayetlerinden sonra Onun ayetlerini yalanlayanlar ifadesi geçer. Dikkat edin. Yani Allah'a karşı eğer birisi yalan uydurup iftira ediyorsa onun ayetlerini yalanlıyordur. Onun kitabına inanmayan bir münafıktır. Buna hiçbir şüphe yoktur ve zulüm içermiştir. Ondan daha zalim kimdir diyor. Ondan daha zalim olamaz. Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim olamaz. Yunus suresi elli dokuzda Allah mı size izin verdi diyor. Yoksa siz Allah hakkında yalan uydurup iftira mı ediyorsunuz diyor. Yunus suresi altmış dokuzda Allah hakkında yalan uydurup iftira edenler kurtuluş edemezler diyor. Keza Hud suresi on sekizde buna benzer ayeti göreceksiniz. Keza Kehf suresi on beşinci ayette böyle bir ayet göreceksiniz. E Nur suresine baktığın zaman mümin erkek ve kadınlarla ilgili, onların yapmadıkları suçları onlara yükleyenlerle ilgili ayetler var. Nur suresi dörtte, on birde, on ikide bu ayetleri görüyoruz. Yani o kadar çok ayet var ki Ankebut suresi altmış sekizde yine Allah'a iftira edenlerle ayet var. Ahzab elli sekizde mümin erkek ve mümin kadınlara yapmadıkları, irtikap etmedikleri bir suçu yükleyenlerin büyük bir iftira ve açık bir günah yüklendikleri ayeti var. Var ha var. Ya bunlar Allah'tan hiç korkmuyorlar kardeşler ya. Biz bazen diyorum ki ya Rabbi biz senin dinini hakkıyla muhafaza edemeyecek miyiz? Hakkıyla koruyamayacak mıyız? Bu zalimler sana hep böyle iftira edecek mi diyoruz. Almış karşısına cahilleri söylüyor da söylüyor, söylüyor da söylüyor. Ya sen Allah'tan bahsediyorsun be arkadaş. Senin askerlik arkadaşın mı bu? Bu dine inanmıyorsan eğer münafıklık yapma. Ben bu dine inanmıyorum de. Veyahut da hikaye hurafe anlatma millete. Kur'an ayeti oku ya. İnanmıyorsan da Kur'an ayeti oku. Ne Kur'an'da olan, ne hadiste olan, ne kutsi hadislerde yer alan, ne alimlerin kitaplarında yer alan. Tamamıyla kendi heva ve hevesinden uydurduğun şeyleri niye Allah'a sen iftira ediyorsun kardeşim ya? Gerçekten anlamak mümkün değil yani. Bunlar gerçekten benim sinirimi zıplatıyorlar yani. Bunların e, alacaksan karşına sen bu kitabı hangi, e, bu lafları hangi ayetten duydun diyeceksin. Hangi kitaptan duydun? Eğer sana bir kitap gösterirse alacaksın o kitabı, bu kimsenin ağzına ağzına vuracaksın. Ağzına ağzına vuracaksın. Sana diyeceksin bu kitap mı öğretti bunu? Diyecek başka bir şey bulamıyorum yani. Ve kardeşler böyle kimselerle de mücadele etmeyi unutmayın. YouTube'da orada burada önüne çıkan video yapıyor. Önüne çıkan din hakkında ahkam kesiyor. Cübbesini takan, sarığını giyen.
Zırvalıyor yani din hakkında. Hiç Allah'ın hakkında delil indirmediği şeyleri Allah'a iftira ediyor, peygambere iftira ediyor. Bunlarla mücadele etmek lazım. Bunlara gerekli cevapları yazmak lazım. Hani bir takım müşrik olan insanlarla nasıl mücadele ediyorsak, hadis inkarcılarıyla nasıl mücadele ediyorsak aynı şekilde bu münafıklarla da mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü Kur'an bunlara en zalim olan insanlar diyor. En zalim olanla mücadele etmeyeceğiz de kimle mücadele edeceğiz kardeşler? Evet. Hucurat Suresi on beşinci ayeti hatırlatmak istiyorum. Müminler onlardır ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sonra imanlarında en küçük bir şüpheye düşmezler. Malları ve canlarıyla da Allah yolunda cihat ederler diyor. Cihat etmenin içerisinde cehd etmek de geçer. Elinden geldiği kadar mücadele edeceksin. Malları ve canlarıyla diyor. Eğer hadiste olduğu gibi elinle gücün yetiyorsa elinle, kaleminle gücün yetiyorsa kaleminle, dilinle gücün yetiyorsa da dilinle bunlarla mücadele edeceksin ve bunları susturacaksın. Bunların küfür içerdiğini, bunların esasında cahil olduğunu, münafık olduğunu, hakkı anlatmadığını oraya yazıp en azından bazı insanların bunu görmesini sağlama şansına sahipsin. Bu şansa sahipken böyle bir mücadele içerisinde olmamayı kabul etmiyor Allah Subhanahu ve Teala. Böyle batıl ehline, bidat ehline karşı mücadele etmek farz-ı kifayedir demiştir. Alimlerin kitaplarında da bu şekilde nakiller geçmektedir kardeşler. Allah bunları helak etsin. İnşallah bu miladi yeni yılda bu tayfanın ilahları ile birlikte cehennemi boyladığını ve helak olduğunu görürüz. Bu vesileyle de inşallah Müslümanlar güçlenirler ve Allah'ın dinini saf olan, semadan inen dinini olduğu gibi hiçbir şekilde ekleme ve çıkarma yapmadan insanlara tebliğ ederler. İnsanlara anlatıp tevhidi yayarız inşallah kardeşler. Selam ve dua edelim.